Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Ziraat Bankası değerli dostlarım tüm Türkiye'de çalıştırılmak üzere, şubelerinde çalıştırılmak üzere, bir de bazıları da genel müdürlükte olacak bunların 100 uzman yardımcısı alacak. Bununla ilgili değerli dostlarım tüm detayları şimdi size anlatacağım. İnşallah siz de başvuru yaparsınız ve başarılı olursunuz. Sonra atanma haberinizi benimle paylaşırsınız. Şimdi değerli dostlarım yazılı olacak, sonra da mülakat olacak akabinde ve çalışma illeri 4. sayfada tabloda belirtilmiştir. Ben size biraz sonra onları anlatacağım hangi illerde çalışacağınızı. Yazılı sınavı Anadolu Üniversitesi tarafından yapılacak ve Ankara, İstanbul'da yapılacak. Siz birini seçeceksiniz başvuru sürecinde. 24 Nisan Cumartesi günü saat 10'da sınav olacak ve tek bir oturum olacak. Değerli dostlarım, siz Ziraat Bankası mülakatına gireceksiniz sınavdan sonra eğer başarılı olursanız. Şimdi gelelim adaylarda aranan şartlar. Bakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. 30 yaşını bitirmemiş olmanız lazım. Yani 01.01.1991 ve sonrasında doğumlu olmanız gerekiyor. Herhangi bir üniversitenin arkadaşlar 4 yıllık eğitim veren bölümlerinden birisinden mezun olmuş olmanız yetiyor. Ya da yurt dışında bir üniversitede okumuşsunuz yine 4 yıllık ama denklik almışsınız. Ya da arkadaşlar son sınıftasınız ve bu göreve başlama zamanında değerli dostlarım siz mezun olabilecek durumdaysanız yine girebiliyorsunuz. Erkek adaylar için ise askerlikle bir ilişkisinin bulunmamış olması gerekiyor. Bakın tamamlamış olması lazım, ertelemiş olması lazım ya da askerlik yükümlülüğünden muaf olması gerekiyor. Bakın sonra başvurusu 09-26 Mart tarihleri arasında, yani 2021 tabi. Cuma günü saat 23.59'a kadar geçerli. Anadolu Üniversitesi'nin bakın sınavbaşvuru.anadolu.edu.tr internet adresine siz siteye üye olacaksınız, sonra da müracaatınızı yapacaksınız. Bakın son 6 ay içerisinde çekilmiş vesikalık fotoğrafınızı başvuru sistemine yükleyeceksiniz. Ve değerli dostlarım maalesef 195 lira sınav ücreti ödeyeceksiniz. Bu sınav ücreti de siz başvurunuzu yaparken kredi kartı ya da banka kartı ile yapabileceksiniz. Başka bir bankadan başka bir kanalla yapamazsınız bunu. Bakın HES kodu istiyor. Formu eksiksiz bir şey doldurmanız gerekiyor değerli dostlarım. Bakın özgeçmiş bölümü var, onu dolduracaksınız. Ve sonra arkadaşlar bakın siz sadece bir adet çalışma ilini seçebiliyorsunuz. Bir il seçebilirsiniz. Ve değerli dostlarım bakın sınav giriş belgesi de 19 Nisan 2021 Pazartesi günden itibaren yine aynen sınavbaşvuru.anadolu.edu.tr internet adresinden TC kimlik numaranızla alacaksınız. Ve sınavınızı aynı 24'ünde Cumartesi günü saat 10'da gideceksiniz. Ya Ankara ya da İstanbul'u seçeceksiniz. Orada sınava gireceksiniz. Sonra değerli dostlarım bakın detaylar var. Ben bu detaylara inersem video çok uzuyor. Onun için siz ekran fotoğrafını alın, okuyun. Bakın değerli dostlarım. Ve bakın 140 soru var, 160 dakika. Bakın soru dağılımı ise şu şekilde. Gelelim. Bakın genel kültür, genel yetenek 15'e 35, yabancı dil 40, ekonomi, hukuk ve muhasebe ise 20, 20, 10. Bakın bölümlerle ilgili değerli dostlarım, bakın ekonomi, hukuk ve muhasebe ile ilgili ne var? Konular var. Yazılı sınav sorularını ve sınav uygulamalarına ilişkin itirazlar ise 28.04.2021 tarihinde mesai bitimine kadar siz itiraz edebiliyorsunuz. Sonra bakın, siz yazılı sınavda başarılı olursanız yani %50'sini her bir şeyden alacaksınız gruptan ve başarı elde ederseniz değerli dostlarım 4 katı mülakata çağrılacak. Bu anlamda sizin her bir bölüm için sorulan en az %50 oranda doğru cevaplanmanız lazım ve en yüksekten başlamak üzere 4 katı mülakata çağrılacak. Bakın sınav sonuçları da Anadolu Üniversitesi'nin sınavbaşvuru.anadolu.edu.tr adresinde olacak ve mülakata sonra gireceksiniz. Bakın da ziraat katılım.com.tr adresinden olacak. Mülakata 60'ın altında puan alırsanız hiçbir şey olmaz. 60'ın üzerinde olmanız lazım değerli dostlarım. Ve gelelim değerli dostlarım illere. Bakın Adana'dan Ankara, Antalya, Bursa, Diyarbakır, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Konya ve Manisa illerinde çalışmak üzere değerli dostlarım alınacaksınız. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.